Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Orta Afrika Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Şükürler olsun İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda insani yardım faaliyetlerimizi yürütmeye, su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Şu an Encemine, başkente kilometrelerce uzaklıkta bir köydeyiz ve inşallah sizlerin destekleriyle buradaki kardeşlerimize bir su kuyusu hediye ediyoruz. Rabbim Teala sizlerden razı olsun. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hangi Müslüman susamış bir Müslümana su içirirse Allah da ona içinde güzel kokuların olduğu cennetin içeceklerinden içirir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesine nail olmayı amaçlayan kıymetli gönül dostlarımızın gayretleriyle Allah-u Teala'nın kendilerine bahşettiği nimetleri Allah'ın emri üzere ihtiyaç sahipleriyle paylaşmayı kendilerine şiar edinen kıymetli hayırseverlerimizin destekleriyle bir su kuyusu daha açmak üzereyiz elhamdülillah. Burada gördüğünüz bu heyecanlı kalabalık kadınıyla erkeğiyle sizlere müteşekkirler ve gıyabınızda daima duacınız olacaklar. Allah-u Teala Hazretleri bu insanları kilometrelerce uzakta su arama sıkıntısından, çamurlu sulardan kurtardığınız için sizlerden hoşnut ve razı olsun. Buraya, bu su kuyusuna göndermiş olduğunuz bağışlarınız cennetine giden yol olsun. Kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli dostlarımız, bu kardeşlerimizi çok fazla bekletmeden buraya bağış gönderen hissedarlarımızın isim bilgilerini sizlerle paylaşıp kuyumuzun açılışına geçmek istiyorum. Esma-ül Hüsna Er Rakib Su Kuyusu. Hissedarlarımız Olcay Kılbaş, Talip Gülhan beş hisse, Hümmet Kılıççeken beş hisse, Abdullah Arel Fidanten, Baver Fidanten, Merhum Selahattin Taşar, Erdal Atalay, İkra Alya Kuruçam, Mustafa Yıldırım, Hürü Yıldırım, Süleyman Yıldırım, Münevver Yıldırım, Nimet Deveci, Fadime Deveci, Sıddıka Deveci, Ali Deveci, Şiha Dönmez, Merhum Mustafa Sevim Ard, Merhum Mustafa Sevim Ardınç dört beş dört hisse daha, Merhum Nurettin Raziye Kankoç, merhum Nurettin Raziye Kankoç iki hisse daha, isimsiz hayırseverimiz S. Bayram, Doktor Filiz Dursan Dursun dört hisse, Naile Mammadova, Vidihat Mammadova iki hisse, Ayşe Tan Yıldız, Aysema Yıldız, Serdar Sekman, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hisseler yapılmış. Murat Özü, Özümer, Murat Özümer, Mustafa Yavuz, Günel Nacafova, Murat Özümer, Göktür Özümer, Derya Daşlıca, Recai Tıkız, Kuzey Aksu, Emirhan Aksu, Ar Yusuf Koçoğlu dört hisse, merhum Temel Külak, merhume Gülüzer Külak, Ekrem Külak, Özenç, Mehmet Özenç, Bahar Ertaş iki hisse, merhum Mustafa Kapak, Sittika Kapak, Nahide Kapak, Sofia Kapak, Sev, Sevcan Nefise Söğüt, Sevdecan Ala, Alara Söğüt, Miraç Yiğit Söğüt, Hüdanur e, Sarhan, Hüseyin Kurt, Vidat Mammadov dört hisse, Mehmet Gülhan dört hisse. Mevla Teala bu hissedarlarımızdan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat nasip eylesin. Allah-u Teala cümle geçmişlerinize rahmet eylesin. Nesillerinizi hayırlı eylesin. Siz dünyada bu kardeşlerimize bu su nimete kavuşmalarına sebep oldunuz. Allah-u Teala da sizlere cennette cennet nimetlerini ikram eylesin. Efendimizin elinden Kevser havuzundan kana kana su içebilmeyi nasip eylesin diyorum. Ve inşallah kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.